Biz kimiz? Biz bu ülkenin nabzı atanı, rüzgarını yelkenine dolduranı, toprağını bereketle buluşturanıyız. Biz yağmurunu süzüp fındığını toplayanı, toprağın her zerresini tanıyanıyız. 1000 yıllık zeytin ağacının kıymetini bileniz biz. Demiri eriten har, çeliğe verilen su, kumu cama dönüştüren ateşiz. Gaziantep'in kutnusunu, Denizli'nin buldan işini, Hereke'nin motifini dokuyanız, işleyeniz, süsleyeniz. Denizlerde Barbaros, gökyüzünde Hezarfeniz. Dağları yırtan, enginlere sığmayıp taşanlarız biz. En sert havalarda çalışmayı, en dik yokuşlarda koşmayı bırakmadık. 30 yılda Türkiye'nin ihracatını 15 milyar dolardan 255 milyar dolara taşıdık. 70'lerde bir yılda yaptığımız ihracatı bugün bir günde yapıyoruz. Kurulduğumuzda bir yılda yaptığımız ihracatı bugün bir aydan kısa bir sürede yapıyoruz. 27 sektör, 61 ihracatçı birliği, 115 bin ihracatçıyla Marmara'dayız, Ege'deyiz, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, Karadeniz'de, Akdeniz'de, Doğu Anadolu'dayız. Londra'dayız, Washington'dayız, Tokyo'da, Sydney'de, Buenos Aires'te, Marrakeş'te, Cape Town'dayız. Bu kadim toprakların bereketini dünyayla paylaşan, yollardan, mesafelerden korkmayan, yazına, kışına, karına, yağmuruna bakmayan, Türkiye'nin geleceği için elini taşın altına koyanlarız biz. Cumhuriyet'in 100. yılında 3 dakikada 9 otomobili banttan indiriyoruz, 6'sını ihraç ediyoruz.
Kimyevi maddeler ve mamulleri ihracatında 2023 hedefimiz olan 30 milyar dolar sınırını 2022'de aştık. Hazır giyimde artık yılda değil, ayda 1,5 milyar dolardan fazla ihracat yapıyoruz. Elektrik elektronik sektörü sanayinin ilk 5 ihracatçısı arasına girdi, toplam ihracatımızdan %6 pay aldı. 2022 yılında 200 ülkeye 19,6 milyon ton çelik ihraç ettik. Demir ve demir dışı metal ihracatımızı 10 yılda %220 artırdık. Ülkemizin hizmet ihracatı yükselişine devam ediyor. 2028 hedefi 200 milyar dolar. Hububat ve yağlı tohum ihracatında dünya 18.siyiz. Türk makine sektöründe 1 milyar dolardan fazla ihracat yapan alt sektör sayısı 9'a ulaştı. Tekstilde dünyanın en büyük 5 ihracatçı ülkesinden biri olduk. Mobilya, kağıt ve orman ürünlerinde 30 ayrı mal grubu ihraç ediyoruz ve 10 milyar dolara hızla yaklaşıyoruz. İklimlendirme sanayinde ihracatımızın ithalatı karşılama oranı %94'e çıktı. Mücevher ihracatında küresel pazardan aldığımız payı %1,2'ye yükselttik. 2001 yılında maden ihracatımızın toplam ihracattaki payı %1,71 iken bugün %3'ün üzerinde. Hızla yükselen savunma sanayi ihracatında dünyada 26. sıradayız. Seramikte dünyanın en büyük 7. üreticisi ve Avrupa'nın en büyük 3. ihracatçısıyız. Tam 69 ilimizden 145 ülkeye su ürünleri ve hayvansal mamul ihraç ediyoruz. Bölgemizin en büyük yaş meyve sebze ihracatçısıyız. Dünya makine halısı ticaretinin %70'ini biz yapıyoruz. Meyve sebze mamulleri ihracatımız 3 milyar dolara yaklaştı. 190 ülkeye deri ve deri mamulleri ihraç ederek 2 milyar dolar sınırını aştık.
2010'da 76 ülkeye gemi ve yat ihraç ederken bugün dünya denizlerinde 1340 Türk firmasının yatları yüzüyor. Sadece fındıktan ülkemize 2 milyar dolar ihracat geliri sağlıyoruz. Dünyada en fazla kurutulmuş meyve ihraç eden ikinci ülkeyiz. 30 bin üreticiyle tütün ihracatında 1 milyar dolara yaklaştık. 190 milyon zeytin ağacına gözümüz gibi bakıyoruz. 71 ülkeyi Türkiye'nin çiçekleriyle süslüyoruz. 30 yıldır hiç durmadık, hiç vazgeçmedik, hiç yılmadık, yorulmadık. Israrcıyız, inatçıyız, azimliyiz, kararlıyız. Ve şimdi daha büyük başarılara doğru ilerliyoruz. Çünkü biz durmak bilmeyen Türkiye'nin ta kendisiyiz. Biz TİM'iz. Türkiye'nin inovasyon timiyiz. Teknoloji timiyiz. Gençlik timiyiz. Tasarım timiyiz. Girişimci timiyiz. Dünyayı tüketmeden dünya için üretiyoruz. Sürdürülebilirlik timiyiz.
Bugün hiç arkamıza bakmadan koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Bu yüzyılın Türkiye yüzyılı olduğuna olan inancımızla bir an bile durmayı aklımızdan geçirmiyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz çalıştıkça Türkiye kazanacak, biz koştukça Türkiye ilerleyecek. Geldiğimiz noktada dünyanın dört bir yanına ihracat yapmanın, Türkiye ekonomisinin lokomotifi olmanın, ülkemizi Türkiye yüzyılına taşımanın gururunu yaşıyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi
tam 30 yıldır Türkiye'yi hep ileriye,
daha ileriye taşıyacak gücü
ve potansiyeli olduğuna inanarak
Cumhuriyetimizin 100. yılında
hiç yorulmadan, durmadan,
yılmadan, vazgeçmeden,
azimle ve kararlılıkla,
mücadeleci ruhumuzla
bundan 30 yıl önce
çıktığı yolda ilerlemeye devam ediyor.
61 ihracatçı birliğimiz
ve 115 bin ihracatçımızla
Türkiye'yi geleceğe taşımaya ve bir ihracat devi yapmaya kararlıyız.
Türkiye ihracatta yükseliyor. Tam 30 yıldır.
Biz Türkiye'nin timiyiz. Cumhuriyet'in 100. yılı, TİM'in 30. yılı kutlu olsun.